Niloya Civciv Annesi. Niloya o sabah neşeli şarkılar söyleyerek kümese girdi. Sarı kanata buğday getirmişti. Ama sarı kanat yerinde değildi. Niloya buğdayları yemliğe bırakırken bir ses duydu. Merakla etrafına baktı. Aa, o da ne? Folluktaki yumurtanın kabuğu çatlıyordu. Birkaç çıtırtıdan sonra yumurtadan minik bir civciv çıktı. Niloya merhaba diyerek şefkatle civcivi eline aldı. Şirin yavruyu sevip okşadıktan sonra onunla birlikte dışarı çıktı. Babacığım bak diyerek seslendi. Babasına doğru koştu. Babası civcivi görünce sevinçle "Aa, sarı kanatın yavrusu" diye mırıldandı. Niloya "Babacığım ona ben bakabilir miyim?" diyerek civcive sıkı sıkı sarıldı. Babası Niloya'ya minik bir civcive bakmanın zor olabileceğini açıkladı. Fakat Niloya şirin yavruya annelik yapmakta ısrarlıydı. Böylece babasından civcive bir süre bakmak için izin aldı. Niloya'nın sevinçten ayakları yerden kesilmişti. Onun için bu annelik oyunu bütün oyunlardan daha güzeldi. Civciviyle ilgilendi, onunla oyunlar oynadı, eğlendi. Ardından civcive yem verdi. Çok yorulunca da ağaç gölgesine uzanarak civciviyle birlikte dinlendi. Fakat bir süre sonra Niloya'nın canı sıkıldı. Murat ve Mete'nin yanına giderek civcivini onlarla tanıştırdı. Bu yeni misafir Murat'ı da Mete'yi de heyecanlandırmıştı. Çocuklar bir süre civcivle ilgilendikten sonra saklambaç oynamaya başladı. Oyunda önce Mete ebe olacaktı, Murat ve Niloya da saklanacaktı. Niloya saklanmasına saklandı ama kucağındaki civciv bir türlü susmadı. Cik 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 diye öttü durdu. Mete de civcivin sesini takip ederek Niloya'nın saklandığı yeri şıp diye buldu. Çocuklar civcivle birlikte saklambaç oyununa devam edemeyince deve cüce oynamaya başladılar. Mete bir deve bir cüce diyerek arkadaşlarını şaşırtmaya çalışıyordu. Niloya ve Murat da şaşırıp yanmamak için dikkatle çömelip kalkıyordu. Oyunun en heyecanlı yerinde civciv yere çömelmiş olan Niloya'nın kucağına atladı. Niloya da civcivi düşürmemek için ayağa kalkmadı. Böylece yanıp oyundan çıkmak zorunda kaldı.
Niloya civcivle birlikte deve cüce de oynayamamıştı. Niloya abisi ve Mete'ye dönerek başka oyun oynayabilir miyiz diye mırıldandı. Bunun üzerine çocuklar yakan top oynamaya karar verdiler. Oyuna başlamadan önce Niloya civcivini kenara bıraktı. Sevgiyle "Şimdi sen beni burada bekle, tamam mı?" diye fısıldadı. Oyunda Mete ortaya geçecek, Niloya ve Murat da topla onu vurmaya çalışacaklardı. Çocuklar neşe içinde oyunlarına devam ederken Civciv nazlanarak Niloya'ya yaklaştı. Anlaşılan şirin yavrunun uykusu vardı ve tabii ki civcive annelik yapmak isteyen Niloya da onu uyutmalıydı. Niloya şefkatle civcivi kucağına aldı. Tam bu sırada Murat'ın attığı top oyun alanının dışına çıktı. Murat Niloya sürekli civcive bakarsan oyun oynayamayız ki diyerek kardeşini uyardı. Bunun üzerine Niloya bir karar vermesi gerektiğini anladı. Ya civcive annelik yapacaktı ya da onu kendi annesine verip oyun oynayacaktı. Niloya benim gitmem gerekiyor diyerek oradan ayrıldı. Sonra da kucağındaki civcivle birlikte babasının yanına geldi. Babacığım, civciv annesi olmak hiç de kolay değilmiş. Civcivi annesine versem mi dedi. Babası, tabii kızım, zaten bir yavruya en iyi annesi bakar değil mi diyerek Niloya'ya sarı kanatı gösterdi. Niloya yavaşça civcivi yere bıraktı. Sarı kanat da gözleri ışıldayarak yavrusuna yaklaştı. Sonra da yavrusunu kanatlarının altına aldı. Onların bu halini gören Niloya babası da gülmeye başladı. Neşeli ötüşüne bakılırsa civciv de annesine kavuştuğu için çok mutlu olmuştu.